Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri. Hepinize selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, endeks kapandıktan sonra kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber ile karşınızdayız. Sevgili dostlar, son zamanlarda halka arz olup da yatırımcıyı sevindiren şirketlerden birisi Europower. Europower bugün e, kamu aydınlatma platformu endeks kapandıktan sonra bir maddi duran varlık alımı hakkında bilgilendirmede bulundu. Alıma konu olan e, varlığın niteliği fabrika binası ve arsası arkadaşlar. Bu güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Ankara ili Sincan ilçesi Temelli Alcı Mahallesi yüz bin beş yüz on dokuz ada üç parsel altı bin yedi yüz altmış iki metrekare bir arsayı elli dokuz milyon lira Türk lirası karşılığında satın almış arkadaşlar. Bedelini peşin olarak ödemişler. Karşı taraf Altes Alüminyum Sanayi ve İnşaat Ticaret Likitler Şirketi'ymiş. Gerekli makine ekipman yatırımı yapılarak mevcut ürün çeşitliliğinin ve mevcut üretim kapasitesinin artırılmasına yönelik faaliyet gösterilmesi için alım gerçekleştirilmiştir diyor. Evet. Değerleme raporu daha yüksekmiş. yetmiş iki milyon dokuz yüz doksan dört bin. E, rapora baktığınız zaman uygun gerçekleştirmiştir alış diyor. Değerleme raporuna tespit edilen değerin altında bir bedelle gayrimenkulün alımı gerçekleştirilmiştir. Evet, bu önemli arkadaşlar. E, ve on altı altı iki bin yirmi üç tarihinde bu satın alım işlemi gerçekleştirilmiş. Bu şirketlere bu yüzden ortak oluyorsunuz. Bir fabrika satın almak, özellikle Europower gibi elinde şu anda az çok para olan, çünkü yeni halka arz olmuş şirket bunlar. Enerji, e, şirketler için gelecek açısından, sürdürülebilirlik açısından oldukça önemli. E, bu haber kamu aydınlatma platformuna on sekiz on beşte bildirildi. Fakat gün içerisinde Europower e, çok dalgalı ve oynak bir e, gün yaşadı arkadaşlar. Hisse sıfır nokta yetmiş altı negatifte tamamladı günü. Bunu belirtmeden geçmeyelim. Ama baktığınız zaman da Borsa İstanbul'da şu ana kadar yatırımcısına neredeyse yüzde yüz, yani yüzde doksan bir nokta yirmi iki değer kazandıran bir halka arz olan şirket bu. Şu ana kadar yüzde doksan bir nokta yirmi iki değer kazandırdı yatırımcısına. Evet dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Ee, kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Selamlar, saygılar hepinize.